Bir gün Mevlana Hazretlerinin yanına felsefecilerden bir grup geldi. Sual sormak istediklerini bildirdiler. Mevlana Hazretleri bunları Şems-i Tebrizi'ye havale etti. Bunun üzerine onun yanına gittiler. Şems-i Tebrizi Hazretleri mescitte talebelere bir kerpiçle teyemmüm abdestinin nasıl yapılacağını gösteriyordu. Gelen felsefeciler üç sual sormak istediklerini belirttiler. Şems-i Tebrizi sorun buyurdu. İçlerinden birini başkan seçtiler. Hepsinin adına o soracaktı. Sormaya başladı. Allah var dersiniz ama görünmez. Göster de inanalım. Şems-i Tebrizi Hazretleri öbür sorunu da sor buyurdu. O, şeytanın ateşten yaratıldığını söylersiniz. Sonra da ateşle ona azap edilecek dersiniz. Hiç ateş ateşe azap eder mi dedi. Şems-i Tebrizi, peki öbürünü de sor buyurdu. O, ahirette herkes hakkını alacak. Yaptıklarının cezasını çekecek diyorsunuz. Bırakın insanları, canları ne istiyorsa yapsınlar, karışmayın dedi. Bunun üzerine Şems-i Tebrizi elindeki kuru kerpici adamın başına vurdu. Soru sormaya gelen felsefeci derhal zamanın kadısına gidip davacı oldu. Ve ben soru sordum, o başıma kerpiç vurdu dedi. Şems-i Tebrizi, ben de sadece cevap verdim buyurdu. Kadı bu işi açıklamasını istedi. Şems-i Tebrizi şöyle anlattı. Efendim, bana Allahü Teala'yı göster de inanayım dedi. Şimdi bu felsefeci başının ağrısını göstersin de görelim. O kimse şaşırarak ağrıyor ama gösteremem dedi. Şems-i Tebrizi, işte Allahü Teala da vardır fakat görünmez. Yine bana şeytana ateşle nasıl azap edileceğini sordu.
Ben buna toprakla vurdum. Toprak onun başını acıttı. Halbuki kendi bedeni de topraktan yaratıldı. Yine bana, bırakın herkesin canı ne isterse onu yapsın. Bundan dolayı bir hak olmaz dedi. Benim canım onun başına kerpici vurmak istedi ve vurdum. Niçin hakkını arıyor? Aramasa ya. Bu dünyada küçük bir mesele için hak aranırsa, o sonsuz olan ahiret hayatında niçin hak aranmasın buyurdu. Felsefeci bu güzel cevaplar karşısında mahcup oldu. Söz söyleyemez hale düştü.
Prophets all came to show people the way, to bring peace everywhere, to take evil away. Prophets all came. Prophets all came. Allah, Khalilullah, Kalimullah, Habibullah. Follow your heart, your heart is right. Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah.